Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars yapacağız arkadaşlar. <laughs> Az önce çok komik. Bak ee, arkadaşlar ben e, videoyu çekmiştim ama o videoyu yanlışlıkla sildim. Gerçekten bir de ilk silmişim. O video çok uzundu. Ben biraz kısa videolar yapmak istiyorum. Çok uzun videolar çekiyorum ben. Arkadaşlar bugün e, sizlerle boss savaşı oynayacaktık. Az önceki videoda yaptım. Gerçekten çok zor. Bence hiç uğraşmayalım. Ve ikili mücadele geldi. Akıncı bu. Ben geçemedim ama zaten umurumda değildi. Çünkü benim zaten ee, şey evet, söylemem gerek yok. Beyaz Mekabağım var. on bin yıldız puanı aldım. Hadi oyunumuza başlayalım. Ama Gale'la. Savaş topu değil. Tek hesaplaşma Kaya Savaşı haritasında iyi seyirler, kanala abone olun. Videoya like atın, bildirimleri açın. Evet, yanıma kim bilir kim geldi. Kim bilir. Al, ay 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 ay. Böyle bir şans var mı ya? Hep böyle oluyor ya. Ben neden bu kadar şanssız bir insanım? Ben ortalarda başlamak istiyorum ve ortada başlamak. Yanıma da Colt geldi. Allah'ım ne kadar şanssızım ben. İnşallah Colt buraya gelmez diyecek. Aa, Colt'un seviyesi az. Baksanıza. Ölüyordum ben. Colt'un seviyesi az. Bu iyi oldu. Ve öldürdük. Sonunda. Canımın dolmasını beklemeyin. Kalacağım. Al. Bir ulti doldurayım be. Git. Ölmeyeceğim. El Primo gelme. Nita sen de gelme. İnternet sen de gitme. Eh yok değil mi? Hadi gel. Hadi şimdi gel. Şimdi gel. Geliyor valla. Nereye atladın? Heh. Öldün ki sen. Sen de öldün. Yürü lan. <gasps> Oo, çok iyi kazandık. Ama ultimle mi öldürdüm? Normal vuruşumla mı öldürdüm? Bilmiyorum tabii ki de. Şimdi savaş oynayalım. Bak şöyle yapacağım. Şunları karıştır. Uğurlu sayımı seçeceğim. sekiz. Enderliğe göre azalan geldi. Uğurlu sayım sekiz. üç, altı, yedi, sekiz. Nani geldi ya. Nani ile oynayacağız. Ben en çok kupa yapıyorum. Yoksa şey dayanamıyorum.
Modlarda gözüm kapalı olduğuma inanın. Gerçekten gözüm kapalı olacak. Facecam'de gözükmüyor ama. Yeni harita da geldi. Süper Z. Aa, gerçekten gözüm kapalıydı. Elmas kapmaca gelmiş. Bunun aksesuarını da açtım. Gerçekten de geldi. Ben gözümü kapattım ya. İnanın. Ay, çok büyük hata yaptım ya. Ben bilmiyorum. Ya gerçekten bilmiyorum. Aa, al. Al. Oha. Alsan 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 alsan. Git. Gelme. Gelme. Hop. Anam. Ultimi de atamadım. Adamlar iyi oynuyor. O, o zaman bunu bakın arkadaşlar ne yapacağım. Ana, ultim nereye gitti? Ya bir bak deneyecektim. Oo. Neyse, neden o dedim ki? Alsın. Hayır, Edgar, Edgar. Edgar. Güzel harita ha. Bana vurmayın abi. Bu. Ay. Ya iki ultim de boşa gitti. İnanılmaz. Aha, doğdum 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 doğdum. Geri sayım kaçın. Kaçın kaçın. Kaçsanıza. Kaçın. Sen kaçmak zorunda değilsin. Ha? Al işte. Alsın. Ay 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 ay. Ay. Şöyle al. Şöyle al. Geri sayım onlarda oldu. Bizde oldu. Hayır, alamaz. Oh. Kaç. Aferin. Gelme. Hadi atla, atla bak ne oluyor.
Aha atladı. Al. Boing. <laughs> Kazanıyoruz. Güzel haritaydı. Şimdi bu modda oynayacağız. Ama istediğim karakterle. Bunu da ben uydurdum. Barley ile oynayalım. Ama diğer videonun gittiğini üzüldüm. Bu son oynayışımız olsun. Olmasa da olur ama olsun. Ya da olmasın. Al al al. <laughs> Öl. Öldürün şunu. Ben bu haritayı sevmedim. Ben troll harita istiyorum. Al al. Atma ultini sakın. Ya da atabilirsin. Öl lan lo. Öl lan. Aha. Ah, ah. Hayır, hayır, hayır. Kaçacaktım. Dört elmas gitti. Gitti, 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 gitti. Al. Al sana. Hadi gel. Gelme ya da. Ha geri sayım oldu. Bir de bizi öldürdüler ya. Yeni rozet okey. Yok arkadaş kaybettik ya. Yok kaybettik kaybettik. Uhu. Ya. Evet şimdi savaş topunda bir kere yapıyoruz ve bitiriyoruz videoyu. Arkadaşlar şimdi kimle oynasak kimle oynasak kimle oynasak kimle oynasak kimle oynasak kimle oynasak kimle oynasak. Edgar almaya karar verdiğim son kez oynuyoruz arkadaşlar. Abone olun. Hop. Vuramadı. Vuramadı. Gel. Aa, ah, ah, abi. Abi. Yapma be. Yapma be. Ay.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önceki maç ee, no, kaybettik ya. Evet. Oh. Oh. Hadi dal. Dalsana. Hadi gel. Gel. Gel gel. Ona gitti. Neden? Top onda. Al. Ultim dolsun, ben de geleceğim kanka. Seni yanlış yalnız bırakmayacaktım. Ah! Tek attı. Evet, canım az da benim. Al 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 al. Savunursun savunursun. Savun savun savun. Öf ya. Hava atmaya çalıştı. Ben bilmiyor muyum? Evet. Ultini doldurma. Ya doldurdu ya. Hadi. Al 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 al. Ah ben de öldüm. Ama gıcık Rosa'yı öldürdüm en azından. Bir sıfır nasıl yeniyoruz ya? İnternet de iyi olsa var ya. Ya internet. Pis internet. At ileri, at ileri gitsin. Bak seni bile koruyorum canım. Canımı ona veriyorum. Oh, yok ama ultisi var. Ultili. Hadi şimdi atla. Vur. Oo. Al. Şöyle aldım topu. Atamazsın, atamazsın. Vur. Ah. Vurmadım, vurmadım. Vurmadı ya. Yedik golü de ya. Ne ya? Abi nasıl yenildik ya? Evet arkadaşlar, video bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Ve önceki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.